Melek, ya hayat memat meselesi. Ben bu akşam hayatımın en önemli şovuna çıkacağım. Ya bırak da gideyim işte be. Prova yapmam lazım, prova.
Tamam yaparsın Vedat ya. Şu çarşafları ser.
Ya ne taş kalplisin sen ya. Bak aklıma bir fikir geldi. Sen bu haftalık yatakları o güzel narin ellerinle bir çırpıda değiştir. Haftaya söz ben yapacağım.
Vedat, bu zaten senin işin. Yardım ettiğime dua et sen.
Ya provam var diyorum ya.
Boş ver. Nasıl sahneye çıkınca hemen bayılıyorsun.
Bir dakika, belden aşağı vurmak yok. Belden aşağı vurmak yok.
Kolay gelsin. Vedat. Delirtirdim seni yine.
Gelsene.
Ha yok. İşin uzun mu? Bir şey vardı da...
Vedat, sen istersen provana git.
Bir de bana numara yapayım. Şu yataklar bitsin öyle giderim.
Vedat.
Tamam tamam, anladım. Vay, sopa mı aldın kıza? Romantik.
Ne acayipsin ya. Allah Allah.
Ne var elinde?
Beyaz gül fidanı. Hani yeni taşındın ya bir de. Belki bahçene ekmek istersin diye düşündüm.
Ferit, nereden biliyorsun ya? Deniz Yüzbaşı mı söyledi?
Neyi?
Ya daha geçen gün konuşmuştuk. Ben çok severim beyaz gülü.
Vallahi.
Şanslı kö...
Vedat, sen bizi mi dinliyorsun?
Yok. Yok, gittim ben gittim. Beyaz gül, kırmızı gül, güllerin arasında.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Rahat bırakmayacak çünkü.
Tamam. Teşekkür ederim gül için.
Ne vuruyorsun be? Bak elin kırılsın, elin. Elin kırılsın.
Yemekten sonra çıkarız. Biraz erken gidelim. Kolordu'da görmek istediğim birkaç arkadaşım var.
Emredersiniz komutanım.
Ha Deniz, sen de eğitim raporlarını al, bir de benim hazırladığım alternatif planları.
Ben de mi geliyorum komutanım?
Gel tabii. Briefing'de sizden de bilgi almak isterler.
Emredersiniz komutanım.
Ha, raporlar hazır değil mi çocuklar? Genelkurmay bu bedellerin pilot uygulamasına çok önem veriyor. Aman bir eksiğimiz olmasın. Hı?
Emredersiniz komutanım.
Of! Nereden çıktı şimdi bu ya? Başım ağrıyor zaten. Ben revirden bir ilaç alıp geleyim.